Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun? Aşkım, aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.
Sonunu bile bile sana deli oldum bak, içime sine sine kollarına geldim bak. Kıskanan olur sen onları bırak hele inan. Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun? Aşkım, aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.
Sonunu bile bile sana deli oldum bak, içime sine sine kollarına geldim bak. Kıskanan olur sen onları bırak hele inan. Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun? Aşkım, aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni Niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim?
Sonunu bile bile sana deli oldum bak, içime sine sine kollarına geldim bak. Kıskanan olur, sen onları bırak hele inan.